Divan-ı Harb-i Örfi otuz iki. Şimdiki en çok ağraz ve infialata mebde ve tohum olan bu vuku'a gelen şiddet suretini daha ahsen surette düşündüğümden. Münhasif yıldız nedir? Yer cinayet şöyle ki daire-i İslam'ın merkezi ve rabıtası olan noktayı hilafeti elinden kaçırmamak fikriyle ve sabık sultan merhum Abdülhamid Han Hazretleri sabık içtimai kusuratını derk ile nedamet ederek kabulü nasihate istidat kesbetmiş zannıyla ve aslah tarik musalahadır mülahazasıyla şimdiki en çok ağraz ve infialata mebde ve tohum olan bu vuku'a gelen şiddet suretini daha ahsen surette düşündüğümden. Ağraz, garazların çoğulu olup gizli niyet ve kötü amel anlamına gelir. İnfialat, menfi hareketlenmeler, hareketlenmeler anlamına gelir. Halbuki dahilde yani İslam toplumunda en doğru yol musalahadır. Yani en güzel ve gerekli olan şey barış ve sevgidir. Sabık içtimai kusuratını derk ile nedamet ederek Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin şahsı itibariyle veli, şefkatli, iyi niyetli, gayretli, abid bir padişah olduğu herkesçe bilinen bir yönüdür. Oysa İslamiyet'in zayıf da olsa istib istibdada hiç ama hiç ihtiyacı yoktur. Evet, dinin hak ve doğruluk veçesi her şeye kafidir. Kabulü nasihata istidat kesbetmiş zannıyla o mübarek zatın hatalarını anlayıp pişmanlık gösterdiğini zannettiği için nasihat etmeye gayret etmiştir merhum sultanı. Sabıka ceride lisanıyla söyledim ki münhasif yıldızı Darülfünun et ta Süreyya kadar âli olsun. Münhasif yıldızdan maksat yıldız sarayıdır. Ve oraya seyyahlar, zebaniler yerine ehli hakikat, melaikeyi rahmeti yerleştir ta cennet gibi olsun ve yıldızdaki milletin sana hediye ettiği servetini milletin baş hastalığı olan cehaletini tedavi için büyük dini darülfünunlara sarf ile millete iade et ve milletin mürüvvet ve muhabbetine itimat et. Zira senin şahane idarene millet mütekeffildir. Şimdi müvazene edelim. Yıldız eğlence yeri olmalı veya darülfünun olmalı ve içinde seyyahlar gezmeli veya ulemayı tedris etmeli veya ulema tedris etmeli ve gasp edilmiş olmalı veyahut hediye edilmiş olmalı. Hangisi daha iyidir? İnsaf sahipleri hükmetsin.